Tüm üreticiler S U V segmentinden daha fazla pazar payı alma peşinde. Öyle ki Mercedes, G L A ile G L C arasına yepyeni bir araç yerleştirmeyi düşünüyor. İşte bu araç Mercedes G L B. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Henüz konsept olarak sergilense de üretim haline en yakın Mercedes G L B Şangay Otomobil Fuarı'nda tüketicilerle buluştu. Mercedes G L B konsepti, S U V'ların olmazsa olmazı kaslı bir görünüme sahip. Ön bölümde büyük radyatör ızgarası X-Class'ı andırırken L E D kullanılan büyük farlar da dikkatlerden kaçmıyor. Aracın yan tasarımında belirgin omuz çizgisi fark ediliyor. Bu sayede büyük yan camlar kullanılabilmiş. Kapı altlarındaki kaplamalarla aracın arazi koşullarına uyumu da sağlanmış. Bu kaplamalar konsept versiyonda siyah lake olsa da üretime geçerken klasik bir plastiğe dönüşmesi öngörülüyor. on yedi inçlik jantlar ve tavan raylarına eklenen L E D aydınlatmaların üretim modelinde de opsiyon listesinde yer alacağı iddia ediliyor. Mercedes G L B'nin arka tasarımı da kendine has ve şık. Büyük arka cam ince stoplarla bütünlenmiş. L E D kullanılan stopların iç tasarımı içinse emek harcanmış. Tampon altı krom kaplamalarsa ön tasarımın devamı niteliğinde. Aracın iç mekanı beklenenden daha geniş. Öncelikle G L B'nin yedi kişilik olduğunu belirtelim. Arka iki sıra koltuk katlanabilme özelliğine sahip. İkinci sıra ise istendiğinde öne ve arkaya kaydırılabiliyor ve böylece yolcular için ihtiyaca göre diz mesafesi sağlanabiliyor.
Kokpit tasarımı ise güncel A serisinden alınmış. Geniş ekranlı gösterge paneli iki adet yatay ekrana bölünürken alt bölüm bir girinti ile üst bölümden ayrılıyor ve böylece gösterge paneli görsel olarak havada süzülüyor izlenimi uyandırıyor. Yenilikçi gösterge paneli iki adet yedi inç, bir adet yedi inç ile bir adet on nokta yirmi beş inç ve iki adet on nokta yirmi beş inç olmak üzere üç farklı kombinasyonda sunuluyor. G L B, araç içi bilgi ve eğlence sistemi M BUX ile donatılacak. M BUX, dokunmatik ekran, orta konsola entegre touchpad ve direksiyona entegre dokunmatik kumanda tuşları olmak üzere üç farklı dokunmatik arayüz üzerinden kumanda ediliyor. Ayrıca ses komutlarıyla da sisteme hükmetmek mümkün. G L B konseptinde M iki yüz altmış kodlu iki litrelik benzinli motor kullanılıyor. iki yüz yirmi dört beygir güç, üç yüz elli Newton metre tork değeri sunan motor, sekiz G D C T otomatikleştirilmiş şanzımanla kombine edilmiş. Üretime girdiğinde araçta markanın daha küçük hacimli benzinli ve dizel motorlarının da görev yapacağı belirtiliyor. Mercedes G L B sürekli dört tekerlekten çekiş sistemi dört matic'le donatılmış. Dinamik olarak hangi tekerleğe ne kadar tork iletileceğini ayarlayan sistem, hazır sürüş modlarıyla da entegre çalışıyor. Örneğin Eco modda gücün yüzde sekseni ön tekerleklere, kalanı ise arka tekerleğe iletiliyor. Mercedes G L B'nin üretim versiyonunun sonbahardaki Frankfurt Otomobil Fuarı'nda sergilenmesi ve akabinde Avrupa'da yollara çıkması bekleniyor.